Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Beni izleyen arkadaşlarıma selam olsun diyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Ve bugünkü fincanınızda bakalım ayrıntılı, detaylı olarak beni izleyen takipçilerim neler bekliyor olacak. Erkek takipçilerim, kadın takipçilerim, hepinize iyi seyirler diliyorum. Kolektife niyet ettim. Tabii ki güzel olanları kabul ediyorsunuz, güzel olmayanları da evrene gönderiyorsunuz. Ee, her zaman sizler için güzellikler diliyorum ve güzellikler de sizleri bulsun sevgili arkadaşlarım. Ee, ve tabii ki abone olmayanlar, abone olduktan sonra lütfen zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretleyin. Abone olmanız yetmez arkadaşlar. Çünkü neden? E, canlı yayına girdiğimizde birçok kişi canlı yayını geçen gün kaçırmış. E, çünkü neden? Zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemiyorsunuz. Bu da hemen abone ol yazısının yanında oluyor. Onu açık işaretlerseniz bildirim alacaksınız arkadaşlarım. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? Ayrıntılı bir şekilde bakalım. Sizlere yol göstermeye, hislerimle tercüman olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle fincanınızın içi, şuradaki göz, hem de çok büyük bir sıkıntının üstündeki göz. Çok büyük sıkıntı. Haneyi, sizi, sosyal hayatınızı sanki tümüyle e, çevreliyormuş gibi arkadaşlar. Kocaman bir göz. Hatta onu şu anda sizin gözünüzün önünde şöyle bir patlatalım arkadaşlar. Tamam, artık göz möz kalmadı. Gözleri çıktı. Şimdi sizin sıkıntınızı e, aslında ilgilendiren e, esmer bir erkek arkadaşlar. Sizin sıkıntınız esmer bir erkekle alakalı. Bilemiyorum hanenizin içinde mi dışında mı? Ama sizin hanenize büyük bir sıkıntı yarattığı doğrudur. Esmer bir erkek. E, dikkat etmeniz gerekiyor. Aklında başka birisi daha var bu kişinin. Yani sizle mi birlikte, hanenizden başka birisiyle mi birlikte, güvenilecek tipte bir insan olmadığı belli, aşikar. E, yalnız bu kişinin aklında başka birisi daha var arkadaşlar. E, şimdi siz bunu ne zaman atlatırsınız, ne zaman biter? Bu sıkıntı öyle bir, bir iki günde gidecek bir sıkıntı değil arkadaşlar. Yani e, bu erkeği hayatınızdan tamamen postalayın. Gerçekten söylüyorum. Hem size hem sosyal hayatınıza hem ailenize bu kadar sıkıntı, dert, tasa veren bir erkek sizin yakınınızdan değil, karşı sokaktan bile geçmemeli arkadaşlarım. Çünkü sizin hedefinize giden yolda aslında siz bir geçiş dönemindesiniz. Ee, ve azminizle gerçekten bu engelleri aş- aşacak gücünüz var. Fakat nasıl oluyorsa böyle bir iki tane tipte insan, e, insanların hayatına böyle e, kabus gibi çöküyorlar ve onların hayatlarını zindana çeviriyorlar arkadaşlar. Şimdi yakın zamanda bu büyük sıkıntıyı atlattıktan sonra E, bu sıkıntıları atlatıp e, bir ferah yol var. Yalnız bu ferah yolun hemen ortasında e, isminde Diyarbakır'ın D'si olan e, bir tanıdığınızdan bebek ya da bir evlilik haberi alacaksınız. Ya bir bebek haberi e, ya da bir evlilik haberi alacaksınız. Adında ya da soyadında D harfli olan bu kişiden arkadaşlarım. Şimdi burada bir kişi var ki diyorsunuz ki senin kötü huylarını düzeltmen gerekiyor. E, zira bu huyların devam ederse gerçekten kötü olacak, iyi olmayacak. E, ve bu kişi bunun geç de olsa farkına varacak. E, belki siz ya da o kişinin çevresindeki insanlar sürekli bunu söylüyorlar. Fakat bu kişinin bir kulağından girmiş, öbür kulağından çıkmış. E, ama artık tamam. Olay kapanıyor. Artık bu kişinin geç de olsa aklı başına gelecek arkadaşlarım. Yani dinleyecek diye düşünüyorum. Şimdi burada yüzler çıkmış. Çok farklı yüzler. Değişik değişik yüzler. Aslında yeni dostluklar, yeni başlangıçlar. Fakat sizde bir güvensizlik olduğu için hani iyi dost mu, kötü dost mu, e, sizi yarı yolda bırakır mı, nereye kadar gider? Aslında bunları o kadar fazla düşünüyorsunuz ki kafanız karma çorman. E, siz en iyisi çok iyi tanımadan çok da böyle özel sırlarınızı, hayatınızı çok da fazla anlatmayın derim. Yani ilk başta bir güvenin. O kişinin bir karakterini öğrenin. Nasıl insan olduğunu bir anlamaya çalışın. E, eminim ki ondan sonra zaten güveneceksiniz diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi bazı olayların içinde pat diye kendinizi buluvereceksiniz. Gazete manşeti gibi. Aslında sizin hiçbir şeyden haberiniz olmayacak. O kadar trajikomik ki. Gerçekten hiçbir şeyden haberiniz olmayacak. E, bir kalkmışsınız sabah herkes sizi konuşuyor. Çok farklı bir konuyla alakalı sizi konuşmaya başlayacaklar. Demek ki e, öyle bir şey olacak ki ama sizin bundan tabii ki haberiniz var mı? Yok. Ama sizin dışınızda herkesin maşallah haberi var. Tabii ki sabah kalktığınızda bunu öğreneceksiniz. E, şimdi e, ne olursa olsun bu sizi çekemeyenlerin olumsuz etkisi olarak bunu kabul edeceksiniz. E, neticede onların da bir derdi var. O dertleriyle uğraşmaktan zaten sizinle uğraşmaya e, zaman bulamayacaklar arkadaşlar. Bunu bu şekilde düşüneceksiniz ve bertaraf edeceksiniz. Şimdi burada hala böyle bıkmadan usanmadan ne kadar güzel e, yıllardan beri çalışan bir erkek çıkmış. Çok büyük gayretle çalışıyor. Çok büyük azimle çalışıyor. Yani o, o işe girdi mi tamam. Olay bitmiştir. Çok çalışkan. Ve bu kişi hiçbir zaman aç kalmamış bugüne kadar. Allah kimseyi de zaten açlıkla sınamasın arkadaşlarım. Ee, ve gerçekten bu erkeğin çalışma azmi aslında herkeste olmalı. Bir hedefi var. Yani bu hedefi için ilerliyor. Bu hedefi için e, yoluna devam ediyor. Ama bunun sonu bu erkek için tamamen mutluluk. Hem bu erkek için hem de bu erkeğin hanesi için arkadaşlarım. Çünkü bu hedefte doğru bir şekilde ilerliyor. Çünkü çok dürüst. Yani dürüst olan insanlar hiçbir zaman kaybetmez.
Şimdi e, sizin ilişkinize çanak tutan birisi var. Artık e, nişanlı mısınız, sevgili misiniz bilmiyorum. Çanak tutuyor sizin ilişkinize. Yani iyiye iyi, kötüye kötü. Ne yaparsanız aynen o şekilde söylüyor. E, kısa süre sonra e, bu sevdiğiniz kişiyle alakalı, e, yani sevdiğiniz kişiyle çok mühim bir konuda bir konuşma yapacaksınız arkadaşlar. Ve bu e, konuşma sizi oldukça sevindirme, e, sevindirecek. E, çünkü hemen yanı başınızda bu konuşmadan sonra bir hilal doğmuş. Yani demek ki artık e, düğün tarihi mi alınacak? Yoksa bir nişan söz mü yapılacak? E, çünkü siz de öyle boşu boşuna kürek çekmek istemiyorsunuz. Yani bir ilişki yaşanıyorsa o ciddiyet olmalı. Yani o ciddiyetin, o ilişkinin adı konmalı arkadaşlar. Ha birlikte ondan sonra birbirinizi tanırsınız. İlla ki sevgiliyken tanıyacağız diye bir kural mı var? Yani insan iki aile birbirine karışmadan kimse kimseyi tanıyamaz arkadaşlar. O madalyonun diğer yüzüdür. İyice tanımanız gerekiyor. Şimdi burada bir köprü, hani böyle e, o göllerin, nehirlerin üzerine böyle bir küp, köprü kurarlar da böyle tahtadan olur. Aynen o şekilde bir köprü çıktı. E, burada yaşayan arkadaşlarım var mı bilmiyorum. Özellikle Karadeniz'de çok sık e, bu köprülerden var. Çok şanslılar, çok güzel bir yerde yaşıyorlar. E, ve şöyle söyleyeyim, bu köprü e, aslında çok güzel bir şeye tanıklık edecek. Artık bir evlilik teklifi midir? Sadece tabii ki bu köprü Rize'de yok arkadaşlar. Karadeniz bölgesinde yok. Her yerde olduğunu düşünüyorum. Deniz, e, göl ya da nehir, özellikle nehir ve göl olan yerlerde olduğunu düşünüyorum. E, ve şöyle baktığımızda burada çok güzel bir şeye şahitlik edeceksiniz. Artık evlilik teklifim burada mı yapılacak? Siz mi alacaksınız? Yani bu köprüde olacak ne olacaksa arkadaşlar. Sihirli köprü gibi bir şey, öyle düşünün. Sanki böyle sizin hayalinizi böyle bir adım daha yaklaşacağınız yer, yer olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Eşinizin hayatında başka biri var. Siz bunu biliyorsunuz. Ama eşiniz her fırsatta bunu yalanlıyor. İnkara gidiyor ama siz biliyorsunuz. Adınız kadar eminsiniz. Bakın adınız kadar eminsiniz. Kanıtınız var, ispatınız var. O yine de kabul etmiyor. Bu kadar da pişkin bir erkek. Olmaz. Gerçekten olmaz. Komik olmayın. Gerçekten olmayın. Kendinizi rezil ediyorsunuz, rüsva ediyorsunuz. Ama seviyorsunuz da bir yerde. Şimdi nasıl olacak? Yani ben olsaydım empati yapıyorum şimdi. Of. Of of. Ama siz böyle sevdiğiniz için sanki böyle daha geri planda gösteriyorsunuz. Adam inkar ediyor. Hayır diyor. Üste çıkıyor. Hem suçlu hem güçlü. E sizden sizde bırakmıyor. Sizden de olmak istemiyor. Ama huyları falan değişmiş belli. E size çünkü eskisi gibi davranmıyor. Çünkü neden? Öbür kişiye davranıyor. E, İnşallah yakında onun e, poposuna bir tekme atar da size koşa koşa gelir de sizin kıymetinizi anlar arkadaşlarım. Ne diyeyim, Allah akıl fikir versin. Kırkından sonra azanı da teneşir paklarmış ya. Yani bu da onun gibi bir şey.
Şimdi burada bir cüsseli bir erkek, kilolu bir erkek. Sanki evinizin önünde kocaman bir e, koruma içgüdüsüyle duruyor. E, ve hep koruyacak. Sadece bir kerelik, bir kereliğe mahsus bir şey değil. E, ve bu erkeğin nefes alışı bile size o kadar çok kuvvet, güç, azim veriyor ki. İyi ki var. E, hep de olsun. Allah sağlık versin. E, yalnız sizin alacağınız böyle e, bir artık küçük bir ev. Yani bir artı bir midir arkadaşlar? İnanın bilmiyorum. Bir artı bir olabilir. E, ya da böyle bu taş evler gibi bir şey olabilir. Ya da böyle bahçenize, arsanıza yaptıracaksınız. E, hızlanacak. Bu süreç hızlanıyor. Siz böyle daha yavaş yavaş emin adımlarla gitmek istiyordunuz ama artık yaşadığınız yerden anladığım kadarıyla oldukça sıkılmışa benziyorsunuz. Ve bu süreci hızlandırıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Ne edeceksiniz? Bu süreç tamamlanacak. Ve ondan sonra rahat nefes alacaksınız. Hadi bakalım, inşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.